Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Air Hockey Challenge oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir oyundur. İsterseniz bölüm bölüm, isterseniz seviyenize göre oynayabilirsiniz. Normal, zor, çok kolay, çok zor. İki kişilik. Ben iki kişilik oynayacağım arkadaşlar kardeşimle. O iki player olan yer var ya, bastığınızda oyun başlıyor. Ben yaşadım kardeşim arkadaşlar. Ve 1-0 daha maç başlamadan önce 1-1, 2-1. Ve 2 yani 3-1 arkadaşlar. Yeniliyorum. Ve büyük bir hata, top bende derken top yine bana geldi. 3-2. Budur. Ve 3-3. 3-1'den geri gelip 3-3 ve 4-3 oldu arkadaşlar. Kardeşim yeniyor. 4-4. 5-4. Evet arkadaşlar, başlıyorum. 7'de bitiyor arkadaşlar. 6-4. 7-4 kardeşim yendi arkadaşlar. Rövanş istiyorum. Ve yeniden başladım. Rövanşta yeneceğim inşallah. İsterseniz Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyundur. 1-0 yeniyorum. 1-1. 2-1. Yeniyorum 2-1. Ben rövanşlarda hep yenerim. 3-1. 3-2. 4-2. 4-3. 4-4. 4-4 oldu arkadaşlar. 5-4.
6-4 kendi kalesine attı arkadaşlar. Bir sayım kaldı. Yanlışlıkla atmış. Evet arkadaşlar, derken 6-5 oldu. Ve bir atış attım ama döndü. 6-6. Ve ben yendim 7. Evet arkadaşlar, seviyeliye geçeceğim arkadaşlar. Şu an seviyelidir. İki kişilik değil yani. Şu an seviyeli. Normali seçtim ben arkadaşlar. Ve bir artış. Hadi. Bu ne ya arkadaşlar? Ne o atabiliyor ne ben atabiliyorum. Derken 1-0 oldu arkadaşlar. O ben yeşil olan, o kırmızı olan benim. Şu an beni yeniyor. Normal diyorum da ama aynı zor gibidir arkadaşlar normal. Normal de aynı zor gibi zordur. 1-1 oldu. 2-1. 3-1. 4-1. 4-2 oldu arkadaşlar. Fazla sevindim galiba. 5-2. Benim 2 sayım kaldı. Onun daha 5 sayısı kaldı arkadaşlar. 6-2 yeniyorum. Ve 7-6 yendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Air Hockey Challenge oynamıştık arkadaşlar. İsterseniz siz de Play Store'dan indirebilirsiniz. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın. Videoma abone olmayı, beğeni atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.